Mehmet Yılmaz, T yirmi dört. Pahalılığın sorumlusu serpme kahvaltı mı? Türkiye İsrafı Önleme Vakfı diye bir kurum olduğunu biliyor muydunuz? İnternet sayfalarından öğrendim ki vakıf başkanı eski A K P milletvekili olan Profesör Doktor Aziz Akgül. Bunu öğrenince sevindim tabii. İsrafı önlemek gerçekten çok önemli ve başında da bir A K P'li olduğuna göre bu iş reisin bilgisi ve himayelerinde gerçekleşiyor demektir. Cumhurbaşkanımızın himayelerinde israfla mücadele edilecekse artık akan sular duracaktır. Biliyorsunuz şu an itibarıyla dünya yüzünde en çok özel uçağa sahip olan devlet bizimki. Zavallı Trump'ın bile yeni bir uçağı ancak oldu. Katar Şeyhi'nin bir şükran hediyesi olarak. Oysa bizim V I P filomuzda yok yok. Artık israfla mücadele edileceğine göre bunlardan bir bölümünü elden çıkarılır, onun parasıyla yangın söndürme uçağı filan alınır diye aklımdan geçirdim. Eski yöneticilerimizin Türkiye'nin itibarını korumaya bu kadar meraklı olmadıkları yıllarda dış gezilere Türk Hava Yolları'ndan kiralanan uçaklarla gidilirdi. Öndeki business kısmında Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlar filan oturur, arkadaki ekonomi bölümünde ise biz gazeteciler, iş insanları, bürokratlar doluşur, güle oynaya giderdik. Hepimizin adına otel ve uçak masrafları için bir fatura çıkarılır, o fatura da çalıştığımız kurum tarafından ödenirdi. Devletimizin parası bol. Bir defasında iş adamlarından biz gazetecilere göre daha çok para alındığını duymuş ve ilgili dışişleri görevlisine nedenini sormuştum. Meğerse israfı önlemek içinmiş, bürokratların giderleri de karşılansın diye. Şimdi böyle bir sorunumuz yok. Devletimizin parası o kadar bol ki bir uçak yöneticilerimizi taşırken diğer bir uçak mahiyet gazetecilerini filan taşıyor. Üçüncü uçak önden gidiyor, makam araçlarını taşıyor. Gazeteciler konaklama ücretlerini kendilerinin ödediğini söylüyor ama uçak masrafından bahseden yok. Bu vakıf artık bu tür gereksiz harcamaların önüne geçmek için kuruldu sanırım derken bir de ne göreyim, kafayı serpme kahvaltı meselesine takmışlar. Vakıf bir çalışma yapmış ve yılda on iki milyon ton gıdanın çöpe atıldığını tespit etmiş. Gerçi ekonomi politikamız sayesinde çöpten yiyecek toplayanların sayısı arttığı için bunun bir bölümünün geri kazanıldığını varsayabiliriz. Ama hadi o zaman da diyelim ki dokuz milyon ton çöp olsun. Ciddi bir rakam tabii. Türkiye'de kişi başına düşen israf miktarı yılda yaklaşık yüz iki kilogram olarak tahmin ediliyor. Ben tabağımı ekmekle sıyırırım. Bu hesapta ben yokum demeyin lütfen. Varsınız, buna emin olun. Buzdolabınızdan çöp kutusuna direkt yolculuk yapan gıda maddeleri de bu hesabın içinde. Vakıf bir rapor hazırlatmış, israfın nasıl önlenebileceğini de tespit etmiş. İhtiyaçtan fazla ürün almayın diyorlar mesela.
Bu mevsimde bile iyi domatesin kilosunun pazarda seksen lira olduğunu bilmiyorlar sanırım. Kim artık ihtiyacından fazla ürün alabiliyor ki? Ekmeğinizi dilimleyerek tüketecekmişiz. Koca somunu önündeki çorbaya daldıran bir insan tipi gözümün önüne geldi ama artık fırınlar bile ekmeği dilimleyip satıyor. Vatandaşla hiçbir ilgisi yok. Rapora göre israfın önemli bölümü meyve ve sebzelerden oluşuyor ve bunların yüzde otuz beşi daha sofralara gelmeden çöpe gidiyor. Yani diyeceğim o ki bu israfın biz vatandaşları ilgilendirmeyen kısmı. Bu kayıp üreticiden itibaren tüketiciye ulaşana kadarki süreçte gerçekleşiyor ve soğuk zincir, paketleme, hızlı nakliye filan gibi konularda elimiz kolumuz bağlı. Zaten sebze ve meyve fiyatlarının yükselmesinde bunun da payı var. Üreticiden alındıktan sonra çöpe giden yüzde otuz beşin maliyeti de satılan ürünün üzerine biniyor. Üretici kazanamıyor, tüketici gıdaya daha pahalı ulaşabiliyor. Tarım kooperatifleri birlikleri vardı eskiden, hatırlarsınız belki. O birlikleri arpalık olarak kullanan, işlevsizleştiren kimlerdi konusuna girmeyeceğim. Politika sizin gibi benim de canımı sıkıyor. Kanunla çiftçinin kredi ihtiyacını karşılaması için kurulan Ziraat Bankası'nın kredi olanaklarının nasıl kullanıldığı da bu konuyla yakından ilgili aslında. Krediler soğuk zincir kurmaya, ürünü depolarda daha uzun süre sağlam olarak tutmaya değil, gökdelen inşa etmeye, gazete ve televizyon kanalı satın almaya gidince o yüzde otuz beşlik israfı da bizler ödüyoruz. Vakıf başkanı ise serpme kahvaltı kültürüne takmış. Bu nedenle yılda yaklaşık yüz milyar liralık gıdanın israf edildiğini söylüyor. Bu israf olmasa dokuz yüz bin ailenin gıda ihtiyacı karşılanırmış. Bu hesaba pek aklım yatmadı. Serpme kahvaltı nedeniyle bazı gıdalar çöpe gidiyor olabilir ama bu ekonominin geneli açısından israf değildir. Domatesin ekiminden başlayarak dilimleyip sofraya getirilmesine kadar geçen sürece üretim adını veriyoruz. Düzeltmek yönetenlerin işi. Siz serpme kahvaltıda önünüze konan domatesi, reçeli, balı, ekmeği vesaire yemeyip çöpe atılmasına neden olursanız bu sizin açınızdan israf ve zarardır. Ancak bu tavrınızla bazı insanların temiz ve ucuz gıdaya erişimini engellemiş olmazsınız. Çünkü yenmeyen reçelin, domatesin, zeytinin vesaire serpme kahvaltı masasına gelmemesi, ihtiyaç sahiplerinin o gıdalara daha kolay ve ucuza ulaşmasını garanti altına almaz. O insanların gıdaya erişemiyor olmasının nedeni açık büfelerdeki israf değil, gelir dağılımının adaletsizliğidir.
Bunu düzeltmek de yine ekonomiyi kim yönetiyorsa onun işidir, görevidir. Ekmeği dilimleyerek de yesen, koca somunu ısırarak da yesen gelir dağılımını düzeltemem. Ancak kafayı serpme kahvaltıya takmak, ağaçlar yüzünden ormanı görmemeye benziyor. Hepimizin hayatını etkileyen ısraf, kamu kaynaklarının gereksiz yerlere harcanmasından kaynaklanır. Uçak inmeyen havaalanı, araç geçmeyen köprü, ıssız otoyollar yapmak eser siyaseti gibi görünse de israfın en babasıdır. Tarım politikalarındaki hataların sonucu olarak ekilen topraklarımız her geçen yıl azalıyor. Su kaynakları doğru yönetilmediği için suyumuz da azalıyor. Bu hızla giderken bir de kültürel ısınmanın neden olduğu iklim değişikliklerini hesaba katarsak, zaten serpme kahvaltıya koyacak domatesi de ambalajlanmış olarak eczane vitrinlerinde görmek zorunda kalacağız. Oksijenden alınmıştır.